Herkese merhaba, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size özellikle de temettü yatırımında temettü yatırımınızı nasıl büyütebileceğinizle ilgili önemli ipuçları vereceğim. Özellikle de yeni başlayan temettü yatırımcılarının çok çok daha dikkatli izlemesini rica ediyorum. Umuyorum faydalı bir video olacak sizler için. Hadi gelin şimdi detaylı bir şekilde videoya başlayalım. Şimdi temettü yatırımı tabii ki uzun vadeli olmak zorunda ki bileşik getiriden faydalanabilelim. Çünkü bileşik getiri yatırdığımız düşük bizim hani görece olarak hani kuş kadar koyduğumuz ortadaki bütçenin katlanarak büyümesiyle alakalı bir şey. Ve eğer daha önceki bileşik getiri ile ilgili videomu izlemediyseniz onun da linkini aşağıya bırakırım. Bileşik getirinin gücünden faydalanabilmek için oluşturacağınız portföyün özellikle de düzenli olarak yıllarca temettü dağıtan şirketler olmak zorunda. Ve temettü verimini de %4'lerde, %5'lerde ve bunun eğer olabiliyorsa üzerinde ortalamalara sahip, temettü verimine sahip şirketlerin olması sizin için önemli. Ve tabii ki her sene dağıtacağı temettüyü de arttırabiliyor olması lazım ki bu hiç de kolay bir şey değil. Çünkü her sene karlılık elde etmek ve özellikle de temettü dağıtacak kadar büyük bir karlılık elde etmek tabii ki sürekliliği olan bir şey değil, kolay bir şey değil. Yani belki 5 sene boyunca bir şirket üst üste bir önceki seneden daha yüksek kar elde edebilir ama illaki bunun da bir duraksadığı zamanlar olacaktır. Çünkü bulunduğu sektörden kaynaklı olabilir, ülkenin ekonomik yapısı olabilir, global anlamda konjonktürel olarak, coğrafi olarak bulunduğu konum, şartlar, yani bunların hepsi topyekün çok ciddi şekilde karlılığı etkileyebilecek nedenlerden birkaçı. Dolayısıyla da düzenli olarak karını arttırabildiği ölçüde bu şirketlere yatırım yapmak sizin bileşik getiriden maksimum fayda sağlamanızı etki edecek. Şimdi bu karşınızda gördüğünüz tabloda da hisseler, gerçek hisseler, ben bir hesaplama yaptım. Ancak sizi hani etkilemesin hisselerin isimlerini görmenizi o yüzden istemedim. Hani ister istemez eğer burada negatif görünen bir hisse varsa belki alacaksanız bile almamaya karşı bir etkilenme durumunuz olabilir veya tam tersi hiç almayı planlamadığınız bir hisse varsa sırf buradaki pozitif tablodan kaynaklı olarak alma eğiliminde olabilirsiniz. Yani sizi olumlu veya olumsuz hani bir şekilde etkilememek adına hisselerin isimlerini gizledim. Şimdi burada ne anlatmaya çalışıyorum? Başlangıç olarak bakın 7 Temmuz 2014 ile 7 Temmuz 2024 arası 10 yıllık bir süreci aldım. Ve tek seferde Bu 6 hisseye de eşit olarak 10.000 dolar yatırıldığı şekilde bir portföy oluşturdum. Şimdi hemen biliyorum tepkiniz şu şekilde olacak. 10.000 dolar her biri için çok değil mi? Yani biz nasıl bu rakamları verelim? O konuda haklısınız ama burada benim vurgulamak istediğim başka bir şey olduğu için o rakamı lütfen dikkate almayın. Nedir peki benim vurgulamaya çalıştığım şey? Hani başlarda da dedim ya, oluşturacağınız temettü portföyü çok önemli. Uzun vade yıllarca elinizde tutacağınız bir portföy oluşturuyorsunuz. Çok inceleyip sık dokuyarak bu portföyü oluşturmanız gerekiyor. Zaman içerisinde performansından memnun olmadığınız hisseler varsa, atıyorum 10 yıllık bir plan yaptıysanız kendinize, bunun 4. yılı onu çıkarıp başka bir hisseye ekleyip yolunuza devam edebilirsiniz. Bu da bir tercih meselesi. Çünkü siz uzun vadeli yatırım yapıyorsunuz. Şimdi burada 10.000 dolar her bir hisseye eşit olarak tek seferde konuyor ve başka bir para ilavesi yapılmıyor. Sadece şöyle bir para ilavesi var. Her yıl gelen temettüler tekrardan aynı hisselere geri yatırılıyor. Şimdi burada bakın, özellikle de A, B, C, ya bu 6 hisselik bir portföy yan yana olduğu için sanki iki tane farklı hisse grubu gibi düşünmeyin. Alt alta yapmamanın nedenini şimdi söyleyeceğim. Burada görmüş olduğunuz 6 hisseye de 10.000 dolarlık eşit dağılım yapıldı. Eşit miktarda bütçe yatırıldı ve 10 yıl sonunda bu 10.000 dolarlık hisselerin getirilerini görüyorsunuz. Şimdi özellikle de ABC hissesine baktığınız zaman, bu arada neden dolar bazlı da söyleyeyim yaptığımı, her ne kadar buraya Türk parası yani Türk lirası olarak da yazmış olsam da biliyorsunuz küresel anlamda rezerv para dolar ve doların da bir enflasyonu var. Eğer siz doların enflasyonunun da üzerinde bir getiri elde edebilirseniz, dolar bazlı bir getiri kazancınız olursa o zaman gerçekten ciddi bir şekilde yatırımdan pozitif olarak faydalanmış olacaksınız. Çünkü doların da gerisinde kalırsanız, doların da bir enflasyonu var demiştim. Eğer onun da gerisinde kalırsanız inanın bana Türk lirasındaki kazancınızın büyüyor olması çok bir şey ifade etmiyor olacak. Çünkü Türk lirasının da çok ciddi bir enflasyonu var. Ama biz küresel anlamda rezerv para olduğu için, her şey dolar endeksli olduğu için eğer doları yenebilirsek, onun üzerinde bir getiri elde edebilirsek O zaman biz gerçekten ciddi anlamda kazançlı olmuş olacağız. Evet, baktığımız zaman dolar bazlı A, B ve C hissesinin 10 yıllık getirisi bu şekilde olmuş. Dediğim gibi tek seferde 10.000 dolar yatırılıyor her bir hisseye. Başka da ilave yapılmıyor. Tek ilave mantığı gelen temettülerin hisseye geri yatırılması şeklinde. Onun dışında ekstra bir para eklenmesi kesinlikle yapılmıyor. Ancak sağ tarafa baktığınız zaman aynı portföyün diğer hisselerinde, yani D, E ve F hisselerindeki getiriye bakın. Yani bir tanesi 10 yılda 12.000 dolar getiriyorken aynı portföy içerisinde yer alan mesela F hissesi 10 yılda 193.000 dolar getirmiş. Şimdi neden buradaki 10.000 dolara odaklanmayın da buraya odaklanın diyorum? Çünkü oluşturacağınız temettü portföyünüzden uzun vadede verim alabilmeniz için hisselerinizi çok ama çok iyi seçmeniz gerekiyor. Sadece o şirketlerin çok iyi yönetiliyor olması, sektöründe lider olmuş olması, işte dünyanın sayılı şirketlerinden bile bir tanesinin olması hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü temettü yatırımında eğer size bileşik getiri olarak bir avantaj sunamıyorsa o zaman o hisse çok ağır ilerleyen bir hisse olduğu için sizin portföyünüzü ciddi anlamda geriye çeker. Ve çoğu zaman insanlardan şeyi duyarsınız. Ya ben bir portföy oluşturdum ama portföyümün işte şu hisseler yüzünden çok ciddi şekilde gerilediğini görüyorum. Yani 5 yıl oldu. 3 tane hisse çok iyi giderken diğer 3 hisse çok yavaş gidiyor ve portföyümü maalesef çok geriye çektiler. Ben daha fazla gelir elde edebilecekken ne yazık ki çok daha az bir gelir elde ettim. İşte bunun nedeni bu. Evet, siz gerçekten iyi analiz yaptınız. Hem belki teknik hem temel analiz yaptınız ve o şirketleri seçtiniz ama işte sizi tatmin eden hisselerden bir portföy oluşturmamış oldunuz. Çok ağır ilerleyen, yani 2 senede sadece belki de fiyat artışı hissenin 10 lira olan, hani 40 liradır bu sene, seneye sadece 50 lira olmuştur. Ondan sonraki sene 55'e çıkmıştır. Yani o kadar ağır aksak gidiyordur ki ve temettüleri de kuruşluktur. Yani 10 yıldır temettü dağıtıyordur ama 10 yıldır hep kuruş lot başına net olarak kuruş, yani 50 kuruş mesela temettü dağıtıyordur. Şimdi bir hisseniz 35 lira dağıtıyorken Lot başına net olarak ve bunu her yıl bazen 35, bazen 10 lira, bazen belki 70 lira, yani yılda çift dağıttığını düşünün. Bazı hisseler yılda iki defa veriyor. 35-35 dağıttığını düşünün. 70 liralık bir temettü alıyorsunuz. Ama öte tarafta yılda zaten bir temettü dağıtımını yapan bir şirket ama 10 yıldır bakıyorsunuz hep 50 kuruş, 60 kuruş vermiş. Bu sizin portföyünüzü büyütmenize ne yazık ki çok olumlu yönde bir etki sağlamayacak. Dediğim gibi yavaşlatacak. O yüzden eğer siz gerçekten temettüden çok ciddi şekilde bir büyüme bekliyorsanız yavaş hisselerinizi tekrardan değerlendirin. Gerçekten bu yavaş ilerleyen, çok fazla temettü vermeyen ama gerçekten çok iyi, çok büyük şirketlere yatırım yapmaya devam etmek istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bunun kararını kendiniz vermek zorundasınız. O yüzden hani bazı insanlar diyor ya bu nasıl temettü yatırımı? Ben hiçbir şey anlamadım. Yatırıyorum, yatırıyorum parayı ama bir türlü istediğim büyümeyi yakalayamıyorum. Bakıyorsunuz portföyüne o kişinin hep ağır aksak giden temettü şirketlerine yatırım yapmış. Bir de şu da var. Her temettü dağıtan şirket temettü şirketidir diye düşünmemek lazım. O yüzden temettü verimi senelik olarak hep bir önceki seneden daha fazla temettü dağıtma eğiliminde olan şirketler bu yüzden önemli. Yoksa her sene temettü dağıtması o şirketin gerçek anlamda bir temettü şirketi olduğunu göstermez. Dolayısıyla da bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Peki şimdi şöyle de bir şey var. Hani ben temettü verimini nasıl anlayacağım diye örnek veriyorum. Mesela burada FinTables üzerinden ben şişenin temettü sayfasını açtım. Şimdi burada bakın, burada temettü verimi var. Temettü veriminin diğer şirketlere oranla birazcık daha düşük olduğunu görebiliyorsunuz. Yine başka bir şirket ismi girip yine siz de FinTables'tan ücretsiz bir şekilde bakabilirsiniz. Yani bunun ücretli kısmı da var ama ben ücretsiz kısmıyla şu anda size gösteriyorum. Hisse başı net yatırdığı buradaki temettüleri görme şansınız var. Toplam temettü, mesela şirketi inceleyeceksiniz. Her sene bunları arttırabiliyor mu? Bunlar önemli. Çünkü bir sene 90 milyon dağıtıp ertesi sene 35 milyon dağıtıyorsa, sonra 50 milyon dağıtıp sonra tekrardan 22 milyon dağıtıyorsa, yani bir düzensizlik, bir süreklilik yoksa bu da tabii ki sizin portföyünüzün büyümesine engel olacak bir etkidir. Dolayısıyla da düzenli olarak sürekli bunu arttırabilmesini, yani toplam dağıttığı temettüyü arttırabilmesi önemlidir. Bununla beraber dediğim gibi temettü verimi önemli. Yani ortalaması %4, %5'in üzeri benim mesela hoşuma giden bir şeydir. Temettü dağıtım verim oranıdır. Ama herkesin farklı. Kimisi de diyebilir ki benim için temettü veriminin hiçbir önemi yok. Ben hisse başı net aldığım paraya bakarım. Yani bu da bir bakış açısı. Herkesin yatırım mantığı farklı işler. Ama sonuç olarak sizlere aktarmak istediğim şey, portföyünüzü büyütürken düzenli alımlar yapmayı unutmayın. Portföyünüzü yavaş hisselerden değil, gerçekten hem değer yatırımı da yapıyor olabileceğiniz şirketleri seçmeniz lazım. Yani o şirketin hissesi sürekli olarak hissesi de artıyor olmalı ama aynı zamanda dağıttığı temettüsünün de yüksek oranda artıyor olması önemli. Sabırlı olmak gerekiyor çünkü uzun vade diyoruz. 10 yıllık ben örnek verdim ama siz 20 yılda diyebilirsiniz kendinize göre. Bu tamamen sizin bakış açınızla alakalı bir şey. Bileşik getiriden dediğim gibi faydalanabilmek için yatırdığınız bütçenin, hisselere yatırdığınız bütçenin size geri dönüşünün katlanarak gelmesi gerekiyor. Bu da her elde ettiğiniz temettüyü harcamayıp tekrardan aynı hisseye geri yatırmakla olacak. Bu da portföyünüzü hızlı bir şekilde büyütmenize vesile olacak. Düzenli olarak aylık olarak alın. Çok büyük borsa düşüşlerinde, ki bu zaman zaman olur. Mesela şu anda da birçok hissenin 200 günlük hareketli ortalamasına yaklaştığını, kimisinin de 200 günlük hareketli ortalamasının da altında yer aldığını görüyoruz hisse fiyatı olarak. Bunlar çok önemli. Bir de mesela şu anda örnek veriyorum 150 lira olan hisse bedelsiz bölünmeye gitmiştir. Örnek veriyorum 150 liradan 10 liraya düşmüştür ama iyi bir şirkettir o. İşte o 150 iken almaktan caydığınız şirket şu an 10 liraya düştüyse bedelsizden sonra ve siz <clears throat> pardon, ve siz gerçekten o şirketi almak istiyorsanız hemen blok alım olarak mesela o şirketleri alabilirsiniz. Çünkü fiyatı düşmüş. Yani şöyle düşünün. Çok beğendiğiniz bir ayakkabı var veya çok beğendiğiniz bir telefon var. Ya çok ciddi şekilde işte 30 bin lirayken 5 bin liraya indiğini düşünün. Almaz mısınız? Alırsınız değil mi? Hatta belki de bir tane alabilecekken 30 bin liralık fiyatı varken şimdi 5 bine düştüğü için 10 bin lira verip iki tane telefon alabilme imkanınız olacak. Yani burada bu örneği verdim ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Hisse fiyatları böyle bedelsiz bölünmeler sizin zamanınızda kaçırdığınız ve artık çok yüksek, ben bu şirketlere bu fiyatlardan alım yapmak istemiyorum dediğiniz noktada işte bedelsiz bölünmeler size çok büyük avantaj sağlayacak.
Düşünsenize 400 liraya normalde almaktan vazgeçtiğiniz bir hisse şu anda 50 liraya düşmüş. Hemen alırsınız değil mi? Nasıl o tekrardan iyi bir şirketse tekrardan aynı noktalara 400'lere 500'lere gelecektir. Ama o gelesiye kadar siz de hemen dipten toplama şansını yakalayacaksınız blok alımlarla. Ama onun dışında bu düşüşler olmadığı zaman da düzenli olarak her ay hisselerinize yatırım yapmayı unutmayın. Evet, genel olarak ben size bunları aktarmaya çalıştım. Çoğunu zaten biliyorsunuz ama bilmeyenler için de bir bilgilendirme olmuş oldu. Ama bilenler için de kısaca bir pekiştirme ve tekrardan hatırlatma diyelim. Böyle bir çalışma oldu bu video sizlere. Hepinize keyifli yatırımlar diliyorum. İzlediğiniz için de çok çok teşekkür ederim. Abone olmak isterseniz de memnun olurum. En azından bana da bir destek olmuş olursunuz nacizane olarak. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.